Hukuk Fakültesinde arkadaşlarımızın neleri var, neleri yok bir kez daha görelim. Kütüphane! Yok! Kütüphane! Yok! Amfi! Yok! Amfi! Yok! Nitelikli eğitim! Yok! Nitelikli eğitim! Yok! Hoca! Yok! Hoca! Yok! Deniz! Var! Deniz! Var! Onlar biliyorlar ki biz hukuk fakültesindeki arkadaşlarımızla, Güzel Sanatlar Fakültesindeki arkadaşlarımızla birleşirsek istediğimiz fakülteyi istediğimiz yere dikeriz. Bu gücümüz haklılığımızdan geliyor. Çünkü biz haklıyız. Çünkü Kamil Dilek'in görevi üniversiteye ekmek fabrikası, oteller yapmak değil, fakülteler, kültür merkezleri yapmaktır arkadaşlar.
Arkadaşlar, biz yıllardır Kamil Dilek'in adaletini, Kamil Dilek'in hukukunu biliyoruz. Öğrencileri Gemlik'te, Mudanya'da sefil olurken onun burada nasıl B M W'lerle, Mercedes'lerle gezdiğini biliyoruz. Ancak biz bu sefer kazanacağız arkadaşlar. Bu sefer o fakülte Görükle kampüsüne yapılacak.
Bu daha başlangıç.
Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.